Ya ne habersiniz ya? Artık ses tonum bu arkadaşlar. Çünkü bir oğlum var ve sürekli evde istemsiz bir şekilde şu şekilde konuşuyorum. Ay canım oğlum benim ya. Annesinin babası. Böyle konuştuğum için sesim inanamazsınız ama gerçekten de inceldi. Böyle, böyle bir şey oldu bana. Şimdi e, o kadar uzun zaman oldu ki en son e, hamilelik anlattım, sözde lohusalık anlatacaktım. Belki anlatırım. Bilemiyorum. Belki anlatmışımdır siz bu videoyu izlediğinizde. Hiçbir şey belli değil. Bunu paylaşıp paylaşmayacağım da belli değil. Ama bunu paylaşacağım. Neden? Çünkü bugün bir düğüne gidiyoruz. Bu, bu kanalda düğün olmazsa olmazdır biliyorsunuz ki. Yemin ederim insan içinde konuşmayı unutmuşum. Utanıyorum biraz. Aslında Kadıköy'deyim, unutmamam gerekiyor ama neyse. Ee, konudan konuya atlama show. Bu kanal bir düğün kanalıdır da bir yerde. Çünkü bu kanalda siz iki tane düğün izlediniz. Wow. Kendi düğünüm zamanı vlog çekmiyordum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, ondan sonracığıma üç mü izlediniz? Ya bilemedim şu an. Neyse, şimdi de Tayfa Cinayet'in bir diğer üyesi Sümeyye Hanımcığım evleniyor bugün. Biz de onun onun, onun düğününe gidiyoruz. Bu şapkayla önümü göremiyorum gerçekten. Beni kaybetti. Buraya geldim çünkü. Biz de onun düğününe gidiyoruz. Şimdi nereye gidiyorum? Şimdi kuaföre gidiyorum. Saçımı da farkındaysanız bir şeyler yaptırdım, değiştirdim rengini falan. Çok mutluyum. Saçımın yeni rengiyle. Şimdi de kuaföre gidiyorum. Şey, önce kuaföre gidiyorum. Önce makyajıma bir far lazım. Farımı almayı unutmuşum. Zaten iki tane var farım. Onları da evde unutmuşum. Selin'den istedim. O da dedi ki bana, ben dedi akşam geleceğim dedi eve. Öyle olunca iş başa düştü. Şimdi gideceğim. Bir tane dandik ee, bir rengi güzel bir far alacağım. Oradan kuaföre geçeceğim. Saçıma bir Arnavut topuzu yaptırayım <laughs> diyorum. Ama şey, kendi düğününde yaptırmamış, şimdi yaptırıyormuş. Yok, gayet şey tatlış, böyle lülüklü. Tabii ki sevim demek, sevo demek, lülük demek. Lülüklü bir topuz yaptıracağım. Elbisem de çok kişisel, çok zarif bir kızça olacağımı düşünüyorum. Ondan sonracığıma zaten geri kalanını da videoda izleyeceksiniz. Nasıl koptuk, nasıl halay çektik, nasıl horon teptik. Ee, eğer D J kardeş unutmazsa bir de payduşka oynayacağız. Çünkü neden? Tek Arnavut benim ama E, lisede bütün arkadaşlarıma şey öğretmiştim. Parduşka öğretmiştim. Sağ olsun Sümeyye de dedi ki çalarız dedi. Ama tabii ki gelin istemezse olmaz. Çünkü bu, bu altın kuralı unutmayın arkadaşlar. Bir düğünde gelin ne istiyorsa o olur. Nokta, virgül, bitti. Desin ki alevli meyve tabağı istiyorum. Okey, getireceksiniz. Bu kadar basit. Neyse hadi ben gittim. Görüşürüz, bye. Ay, işim çabuk bitsin diye kuaförde çekemedim. Vallahi istediğim gibi oldu ya. Sadece saçım daha uzun olsa şuradan daha böyle kıvırcık kıvırcık gözükecekti. Ama saçım o kadar uzun olmadığı için böyle oldu. Arkası da çok güzel oldu ama arkasını gösteremiyorum artık size. Bir fit check yaptığımda görürsünüz. Kameraya bakarak konuşsam keşke. Şimdi koşaraktan eve gitmece, ütü yapmaca, elbisemi. Çünkü annem Atlas'ı uyuttuğu için ondan rica edemedim. Ütümü yapacağım. Makyajım zaten benim inanılmaz hızlı olacak. Aldım bir şeyler Selin'e soraraktan. İşte fardır mardır. Şimdi hazırlanıyorum. Bana da haber geldi zaten, Sümeyye'ler de çekimden gelmişler. Buraya gelirken haber vereceklerdi bana, işte buraya daha yakın düğün salonu. Ben o yüzden gelin almaya gidemedim. Atlas Bey'den ötürü. İşte şimdi hemen hazırlanmacı, bir fit checkler, bir, bir şeyler, takılar makılar halledeceğiz. Ee, öyle. Sonra da e, Atlas'ı götüreceğim düğüne. Bir anı fotoğrafı çekilecek teyzeleriyle. Ondan sonracığıma. E, sonra da annemlerle geri dönecek o. Ben de bütün kurtlarımla beraber düğünde pistte yerimi alacağım.
Alkışlarla çiftlerimizi nikaha davet ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, güçlü bir alkış alıyoruz bütün misafirlerimizden.
Siz Sayın Sümeyye Temiz Hanımefendi, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Furkan Taş Beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Tebrik ediyorum. Siz Sayın Furkan Taş Beyefendi, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Sümeyye Temiz Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Tebrik ediyorum, hayırlı olsun. Karşılıklı beyanları işittiniz. Rabia Hanım şahit miyiz? Teşekkür ederiz. Seda Hanım şahit miyiz? Teşekkür ederiz. Ahmet Bey şahit miyiz? Teşekkür ederiz. Adnan Bey teşekkür ederiz. Buyurun imzaya geçebiliriz.
Ayağına bas.
Zaman durmuş, mest olmuşum.
Oğlum dağ gibi boyum var, kız gözükmüyor.
Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım. Dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta.
Sümeyye.
Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma. La lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La la lay.
Maşallah! Gelin hanım! Alkış gelsin! Gelin hanıma! Alkış! Damat beye! Alkış! Yeni şişler çamurlara düştü.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Damat Bey ve gelin hanıma.
Günaydın. Nasıl, nasıl bir düğündü ama konuşamadım. <laughs> Çok eğlendik ya. Cumali Atilla abimize teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, videoyu çektim mi hatırlamıyorum. Ee, işte bir anda karşımızda liseden bir arkadaşımızı gördük. Bizim bir alt dönemimiz. Ama hani gelinle olan bir şeyi yok biliyorum, muhabbeti bizim vardı. Ondan sonra böyle şok oldum. Ne, senin burada ne işin var falan. Meğersem zaten müzisyenlik yapıyordu. Ee, çıkan sanatçının arkasında çalıyormuş. Şok olduk yani. Gelin de yani Sümeyye de onu öyle davulda falan görünce şok oldu. Çok eğlenceliydi. Ee, güzel geçti gayet. Atlasçığım da sağ olsun durmuş uslu ben gelene kadar. Ee, bayağı herkes şaklabanlıklar yapmış yemek yesin etsin diye. Hastalanmıştı kendisi bu arada. Ondan sonracığıma hastalıktan beri birazcık Ha, karıncalara bastık yanlışlıkla biraz. Hastalıktan beri birazcık e, mıy mıy yapabiliyor kendisi. Şimdi onu parka çıkardım. Geziyoruz. Ham yaparım seni. Ham yaparım seni. Ham yaparım seni. Ham yaparım seni. Fındık kıran. Ham yapacağım seni. Ham yapacağım. Yerim seni. Şimdi benim bu vloglarım karman çorman olacak. Büyük bir ihtimalle parça pinçik. Çünkü e, anne olup YouTube'a geri dönmek bunu gerektirir. Dün yirmi üç Nisan'dı, bugün yirmi dört Nisan. Ufak bir deprem atlatıldı. Geldik burayı da sağladık. Tövbe estağfurullah. Ee, biz dışarıdaydık o sırada. Gö- koymuşumdur belki birkaç görüntü. Piknikteydik. O yüzden ben zaten Atlas'la ilgilendiğim için, o sırada yürüttüğüm için falan hiç hissetmedim. Annemler falan hissettiler. Sonra uzunca bir süre piknikte kaldık zaten. Sonra da aslında annemin de Selin'in de evleri hani şey olarak raporlarında sağlam olarak çıktı. Ama Selin'in evi iki kat, iki katlı ne ya? Allah söyletti. Selin'in evi ikinci katta, annemlerin evi sekizinci katta olduğu için Selin'de kaldık dün. Hani Allah korusun bir şey olursa aşağı inmek daha kolay olsun diye. Çok şükür bir şey de olmadı. Devam etmiş depremler ama küçük küçükmüş. O yüzden e, şey olmadı. Hiç hisset, hissetmedik yani. Bu arada ben zaten çok şükür diyeyim deprem hissetmememle meşhurum. Hissetmedim hissetmedim. Antalya'da deprem oldu, onu hissettim. O da çok ilginç oldu ama. Neyse şimdi Atlas Bey ile alakalı size bir şeyler paylaşmak isterim. Çünkü kendisini dışarı çıkardım. Ee, şöyle bir klişe varmış ve bu da doğruymuş arkadaşlar <laughs> ne yazık ki. Hastalık çocukta huy değiştiriyor diye. Atlas altıncı hastalık diye bir şey geçirdi. Öyle dört beş gün yüksek ateş, ardından böyle döküntü falan. O ateşten sonra zaten işte kan falan verdik. Hastaneden inanılmaz korkar falan oldu. O ateşten sonra, daha sonra hastalıktan sonra gerçekten de Atlas değişti ve bana yapışık yaşamaya karar verdi. <laughs> Normalde de düşkündür bana bu arada. Emmeye de düşkün bir bebek. Ama e, şu andaki seviyesini anlatmam mümkün değil. Videosunu da koymak istemiyorum. <laughs> O yüzden anlatmaya çalışacağım. Aynı odada duruyoruz. Odada bir sürü kişi var. Onlarla oynuyor, gülüyor. Hani yabancılama gibi bir şey yok. Ama e, istiyor ki ben yanında durayım ya da benim kucağımda olsun ve öyle oynasın. Yani dün piknikte dokuz kişiydik ve e, Allah kolum ağrıdı. Neden? Çünkü Atlas'ı dün <laughs> <laughs> Çünkü dün Atlas'ı o kadar çok kucağımda taşıdım ki kollarım ağrıyor. Ee, ve bugün de aynı yani. Hiçbir şey değişmedi. Şimdi o kadar çok ağladı ki evde onu kucağına almadığım için. Şimdi birazcık parka çıkardım. Birazcık sallayacağım onu. Ya bir de anne olmanın gerçekten şöyle bir özelliği var. Evet, salladık bu arada. Kaydırdık. Her şeyi yaptık. Şimdi yürüyüş yapıyoruz. Anne olmanın şöyle bir özelliği var. Çok yorgunsun. Ee, yani ben gerçekten on buçuk aydır gece hiç deliksiz uyumadım. Ki büyük ihtimalle bir süre daha böyle devam edecek. Ee, ve bir süre daha uyuyabileceğimi zannetmiyorum. Bu arada birileri geçti de kalabalık bir grup kestim. Ee, yürüyebileceğimi zannet... Ay uyuyabileceğimi <laughs> zannetmiyorum. Yani çok yorgunum. Ama böyle genel olarak bu yorgunluktan yakınan biri olmadım. Hani çünkü e, bir şeyleri tahmin ederek çocuk yaptım. Ama, <laughs> ama bu hastalıktan sonra gerçekten mahvoldum. Yani o kadar yorgun hissediyorum kendimi ve hani böyle sinirleniyorsun bir süre sonra. Abi ben neden bu kadar yorgunum falan oluyorsun ve oradan çocuğun sana <laughs> heh yapıyor. Heh yapmasa bile ne yapacaksın çocuğuna? Yani çocuk çocuğun da kendince ihtiyaçları var. Annesini istiyor yani, çok basit. Ee, velhasılı kelam iki ucu bir şeyli değnek. Yani kolay değil. Zorlukları çok fazla ama çok güzel <laughs> diyormuş. Hani bütün o annelikle alakalı klişeler doğru arkadaşlar yani. Bir gülüşü var dünyaya bedel modunda. Yani şu velet, şu velet eğlensin diye evde yapmadığım şaklabanlık yok. Zaten Atlas sayesinde fark ettim ki gerçekten ben bir boymam e, şeyindeymişim, enerjisindeymişim. Arada kendime bakıyorum, arada kameraya. Çünkü e, hani o yine kolum ağrıdı. O dağıtma şeyini falan ne anlatıyorum ya. Yani böyle şeyi kendimi hayal edemiyorum. Hani daha kızlar, ben de kendimi de hatırlıyorum. Daha narin oynuyorduk. Efendim söyleyeyim, evcilik oynardık, bir şey oynardık. Daha sakindik ama Atlas bir saniye bile durmak istemiyor. Dans mı ediyoruz? Dans ettik, bitti mi? Tamam, bir, bir şey getir kadın. <laughs> Elimiz boş kalmasın modunda yani. Bu da birazcık yorucu olabiliyor. Evet, bugün güne böyle başladım. Ha böyle. Gözüm şişmiş, arpacık çıkacak herhalde. Ama acı yok. Acı yok, uykusuzluk var arkadaşlar. Kocam Bey geldi dün gece. Şimdi Atlas'ı dışarı çıkartıyoruz. Ee, sonra ben kuaföre gideceğim. Çünkü dibim açık kaldı yine yeniden. Dibimi halledeceğiz. Öyle. Çok yorgunum. İnanılmaz yorgunum yani. Düzeleceğiz inşallah.
Güneş yerinde, her şey yolunda. Saçımı güneş tersten vuruyor. Düzelttik. Fönümüzü çektik. Eve gidiyoruz şimdi. Atlas Bey'i uyutmaca. Yokuş çıkıyoruz. Bakalım uyuyacak mı? Gerçekten. Bittim gözün aydın. Benim İstanbul seyahatinin özeti. Farkındaysanız bu vlogta e, kuaför var. Yorgunluğum var. E, bir de yine kameraya bakmadım. Bir de e, park var. <laughs> Başka bir şey. Aslında ben arada derede Elif'le buluştum. E, işte pikniğe gittim. Onu belki koymuşumdur ama işte teyzemlerle falan pikniğe gittik. Ama o, oralarda o kadar şeydim ki hiçbir şey çekmemişim yani. E, anı yaşamışımdır. Ama onun dışında işte efendime söyleyeyim park, kuaför. <laughs> Böyle sürülen bir e, vlog oldu kendisi. Bu da öyle bir vlogtur. Kısa bir vlogtur belki. Bilmiyoruz. Belki yarın da çekerim. Belki bitiririm. Bitirdiysem konuşma yaparım. Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir şeydir bu ya. Bu da böyle. Bu da böyle böyle bir şeydir. Biraz da dede desteği alıyoruz şu anda. Burada da yirmi üç Nisan etkinlikleri vardı işte. Bunu da koymuştum. Belki hala bazı şeyler duruyor. Süslemeler falan. Kadıköy Belediyesi çalışıyor. Gidi gidi gidi. Gidi gidi gidi. Aa, Atlas. Bugün yine bir parktayız. Özgürlük Parkı'nda. Bebek arabası gidiyor. Aha şurada da benim kocamla Atlas durur. Gereksiz şive yüklendi. Ay bir anda şey oldu. Şu an saçlarım güneşte kızıl gibi duruyor. Her gün bambaşka bir renkte karşınızdayım. Bak yakalığım da açılmış canım yakalığım. Efruz'da görmüştüm. Böyle favlarım arasındaydı. Sonra Efruz bir baktım Efruz almış. Hemen Efruz'a yazdım. Dedim ki Efruz güzel mi? O da dedi ki güzel. Ben de gittim hemen aldım. Influence olmam hızım ektedir.